Bir sonraki numaramızda muhteşem dönüşünüzü gözlerinizin önünde ölüme meydan okuyarak bir kaya oluşunu göreceksiniz.
Şimdi dönüşünü bir kayaya çevireceğim. Kaya! Zaya koya, loka akaya. Dönüşü dönsün bir kayaya.
Aa! Deniz kaya oldu.
Şimdi dönüşü yeniden eski haline çevireceğim.
Tommy, öğle yemeğin hazır.
Ve böylece gösterimiz bitiyor. Tata!
Bence kapanışı geliştirmeliler.
Yemek. Bu bana açlıktan öldüğümü hatırlattı.
Deniz, sen, sen hala bir kayasın. Deniz, Deniz konuş benimle. Merak etme Deniz, seni evine götüreceğim. Bir çaresini mutlaka bulacağız. Aa, ne yapacağım ben?
Bu çok garip küçük bir çocuk.
Gitti. Kaya yok oldu. Babamın Yellowstone Milli Parkı'ndan dönerken getirdiği çok değerli bir kayaydı. Margaret, kayamı gördün mü? Giderken burada bıraktığımdan eminim.
Kaya mı? Aa, sanırım sen Joey'nin konuştuğu kayadan bahsediyorsun.
Konuştuğumu.
<laughs>
Kes şunu. O benim arkadaşım Deniz.
Arkadaşın mı? Ne? Al bakalım.
Deniz! Hayır! Aa! Aa!
Bayım, arkadaşım Dönüs'ü bana geri verir misin?
Ne? Kim? Sen kimden söz ediyorsun evlat?
Arkadaşım Deniz, bir sihirbaz onu kayaya çevirdi.
Biliyor musun evlat, çok garipsin. Sen bunu arkadaşın mı sanıyorsun? <laughs> Sana kötü bir haber vermekten nefret ediyorum ama kaya kayadır.
Hey! Aa! Deniz, seni buldum. Aa! Aa!
Joey!
Aa! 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 Ya neydi şu sihirli kelimeler? Aba taba, aba kaya, Deniz'i geri getir ve bu kayayı yok et.
Joey! Joey!
Deniz, merak etme, seni bulacağım.
Aa, uh, ay! Aa, işte. Aa, biraz akrobatik hareketler iyi oldu. Aa, aa, aa. Ay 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 ay.
Hayır, hayır dur.
Üzgünüm bayım, ben kayamı arıyordum.
Kaya, kaya, kaya. Nedir bu kaya?
İnka, Winky, Binky, kaya. Hayır, hadi Joey, neydi sihirli kelimeler? Aa, ay tamam, buldum. Aa, aa. Deniz sihiri değiştir, kayayı yok et.
Aa, Joey, hiçbir şey göremiyorum.
Deniz, yeniden insan oldun. Başardım, başardım. Ben bir kahramanım. Aa!
Oh. Yine mi?
Aa, olamaz. Deniz yeniden kayaya döndü.
Beni dinle. Bu kayadan fazlasıyla sıkıldım artık.
Saka raka saka kaya. Dönüşünü değiştir, kayayı yok et.
Evlat eğer o ise o zaman bu Hindistan cevizi de benim kayıp amcam.
Merhaba Joey.
Uh-oh.
İşe yaradı. Ben hala bir kahramanım.
Teşekkür ederim Joey. Kayamı kurtardın. Yani hayatımı.
Amcacığım, sen misin? Hmm.
Aa, hadi. Hadi derse girelim. Hadi çabuk olun. Çabuk, çabuk, çabuk. <laughs> Önümden çekil.
Evet, Bahçecilik Birliği'nin Bulabong yarışmasının galibini açıklamadan önce Limon Ortaokulu'nun öğrencilerine bize spor salonlarını verdikleri için teşekkür etmek istiyorum.
Aa, evet. Hadi gidelim. Çabuk.
Bildiğiniz gibi şanslı galibimiz Rozompoto adasına bir uçuş kazanacak. En nadir bulunan çiçeği bulmaya gidecek. Bulabong o kadar nadide bir çiçek ki henüz fotoğrafı bile çekilememiş.
Umarım ben kazanırım. Dönüşten uzak birkaç gün bana iyi gelecek.
Ve kazanan George Wilson.
Teşekkür ederim. Herkese Bulabong'u bulmak için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Tanrım, ben Bulabong'u bulmak için... Ah Tanrım, düşünün, nadir bir çiçeği bulmak ve dönüşten uzaklaşma fırsatı, küçük bir tatil fırsatı. Aa, İstediğim tatil fırsatı bu değil ama.
O...
Aa.
Üzgünüm Bay Wilson. Ben hemen gelirim.
Hayır, boş ver. Sakın buraya
Merhaba Bay Wilson.
gelme.
Beyzbol topumu gördünüz mü?
Deniz, benim artık.
George, taksin burada seni bekliyor canım.
Hemen aşağı geliyorum.
Hey, belki buradadır. Ha, işte burada. Ay ay ay.
Bu kadar geciktiğimi fark etmemiştim. Acele etsem iyi olur, yoksa uçağı kaçıracağım. Ah tanrım, galiba çok fazla çorap koymuşum.
Hadi acele et George, taksi bekliyor.
İnsanlar bahşiş vermemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Bu çok komik. Daha önce hiçbir pilot bana eğilmen gerektiğini söylememişti.
Nasılsınız Bay Wilson? Rosa Pompoto'nun üzerine gelmek üzereyiz. Paraşütünüzü giymenize yardım edeyim efendim.
E, paraşüt mü? E, ben mi? Ama neden?
İnmek için sersem Rosa Pompoto'nun havalanı yoktur çünkü.
Havaalanı yok mu? Ama, ama beni nasıl geri alacaksınız?
Merak etme, ben bir şeyler düşünürüm. Her neyse, yerlere selam söyleyin.
Yerliler mi? Hangi hangi yerliler?
Bagajını da unutma sakın. Inferior Hava Yolları tercih ettiğin için teşekkür ederiz. <laughs> Bakalım onu nasıl alacağım.
En azından ıslanmadım. Burası cennet. <laughs> Ve Deniz ne zaman ortaya çıkacak diye endişelenmem gerekmiyor.
Merhaba Bay Wilson.
Orman ateşimi çıkarmış olmalı.
Beyzbol topumu buldum. Bavulunuzun içine düşmüş. Ben de onun peşinden düştüm. Biz neredeyiz Bay Wilson?
Ben cennet olduğunu sanmıştım ama artık fikrimi değiştiriyorum. Deniz, ne yapıyorsun sen?
Çevreye bir bakmak istiyorum. Görünüşe göre bu adada sadece siz ve ben varız.
Sanırım başım ağrımaya başladı. Ama neden ben? Neden ben? İşte bu yüzden buradayız. Yani fazla uzaklaşma ama sakın ayağıma da dolaşma.
Dolaşmam, görürsünüz. Oy.
Boş ver, ben alırım. Aa, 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 bataklık, İmdat!
Bu işe yarayabilir.
Bunu nasıl başardın Deniz?
Çok basit. Sizin battığınızı gördüm. Ben de size batmayan topu battım.
Neden sordum ki? Hmm, kurumaya başladım.
Hey Bay Wilson, top tutma antrenmanı yapmanın hiç sırası değil.
Deniz! İmdat!
Merak etmeyin, sizi çıkarırım. İşte bu sizi çözecektir. Aa, siz yüzmeye çalışın Bay Wilson. Ben sizi kurtarırım.
Yüzmeye çalışmak mı? Dalga geçiyorsun galiba. Hayır, bu bir çağlıyor. Yüzsem iyi olacak. Bu çok daha iyi. Ne diyordum ben? Hayır, hayır, hayır.
Hey, bunlar bulabonglar olabilir mi Bay Wilson?
Kesinlikle hayır. Bunlar herkesin bildiği her yerde yetişen sırada papatyalar sadece.
Ben annem için bir tane alıyorum. En sevdiği renk sarıdır. Hey, bunlar nedir? Sanki raf buradan geçmiş gibi.
Bunlar yeraltı gayzerlerine benziyor. Genellikle de...
Bay Wilson, neredesiniz?
Buradayım.
Hey, çok eğlenceli görünüyor. Ben de yapabilir miyim?
Bunlar onlar. Pilotun bahsettiği yerler bunlar işte.
Belki de değildirler.
Aşağı inmenin hiç yolu yok. Bak, bu bir bulabong. En sonunda buldum onu işte.
Uga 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 hala uga.
En sonunda bulabong'u buldum ama şimdi de beni bulabong yapacaklar bunlar. Olamaz.
Bir dakika. Belki de beyzbol topumla oynamak isterler.
Dalga mı geçiyorsun? Öğle yemeğinde bizi yemek istiyorlar.
İşte yakalayın. Gördünüz mü? Pekala çocuklar, size nasıl oynayacağınızı anlatacağım. Evet, şimdi sen birinci olacaksın.
Dünyaca ünlü Bulabong. Ve artık dünyaca ünlü George Wilson olacak. <laughs>
Tepeye tırmanın, sizi oradan alacağım. Hadi bakalım, görüşürüz.
Ama... A, hayır, son atışımı yapmak istiyorum.
E, eve gitmeyi tercih etmez misin?
Eve mi? Harika!
Pek mükemmel değil ama işe yaraması gerekiyor.
Hey!
George Wilson'ın keşif gezisinden döndüğünü ve bir Bulabong bulduğunu bildirmekten gurur duyuyorum.
Yaşasın!
Harika!
Harika!
<laughs>
George, bize Bulabong'u göster. Aa, ama George, bu Bulabong değil ki.
Ne? Olmak zorunda.
Bu çocukta bir bulabong var.
Oo, doğru. Sen bir kahramansın.
Harika.
Oh-oh.
O bir kahraman.
Eğer onları yenemiyorsan o zaman onları yemelisin. Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Joey, üstüne fazla yaprak koy.
Tamam.
Hmm. Tahmin edeyim. Bu dünyanın en kötü gül yaprağı geçidi olmalı. Aa! Mahvettiniz. Elbisemi mahvettiniz. Şimdi ben moda defilesine ne giyeceğim ha?
Moda defilesi mi? Kim seni moda defilesine ister ki?
Bu yeni hayvanat bahçesine para toplamak için yapılıyor. Seni sersem. Ailelerimiz bizi bu kıyafetlerle görmek için bir sürü bağış yapacaklar.
Yani bize böyle giyinmemiz için para mı ödeyecekler?
Evet zeka küpü. Aslında bütün çocuklar katılıyor. Siz hariç sanırım.
Ayrıca biz hayvanat bahçesi için daha iyi şeyler yapıyoruz. Biz onlar için vahşi hayvan yakalayacağız. Böylece fazla paraya ihtiyaç olmayacak.
Ralph bizim av köpeğimiz olacak. Bu yüzden ona kılık değiştirtiyoruz.
İyi fikir. Hayvanlar gülmekle o kadar meşgul olacaklar ki onları eve yuvarlayarak bile getirebilirsiniz.
Giydiğin kürk manto gerçekten çok sevimli Margaret.
Ay, teşekkür ederim Bay Jenkins. Ama çıplak ayakla pek iyi görünmüyor. Ayakkabılarım neden hala gelmediğini anlayamıyorum doğrusu.
Merak etme. Ayakkabı mağazası defile başlamadan getirmeye söz verdi.
Bak. Hey, bu beyaz çizgili bir rakun.
Hadi yakalayalım.
Ralph, senin neyin var?
Aa, hayır. Dennis, bu kadar başarılı olmamıza inanamıyorum.
Evet, yeni bir hayvanat bahçesi için yetecek kadar topladık.
Ee, iğrenç kokuyor. Şu anda keşke bir burnum olmasaydı diyorum.
Ha? Oh, bir bakalım. Burada biraz kurbağamız var ve sümüklü böcekler, örümcekler ve sade de.
Evet, fareler, kertenkeleler ve şu iğrenç kokulu rakunla beraber.
Bu harika hayvanları Bay Jennings'e göstermek için sabırsızlanıyorum. Hadi şu anda moda defilesinde olmalı.
Çok güzel.
Çok güzel bir Evet, abi, çok.
Evet, harika. Evet, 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 bence de.
Evet, acaba nasıl olacak dersen?
Bak.
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Oo.
Merhaba Bay Jennings. Size gösterecek bir sürü harika şeyimiz var.
Ya şu anda bakamam Deniz. Defile başlamak üzere. Daha sonra bakarım. Huu, bu korkunç koku da ne böyle? Neyse şu anda çok meşgulüm.
Şey, biz de oturup şu defileyi izleyebiliriz sanırım.
Evet ama izlemeden önce hayvanları güvende olacakları bir yere koysak iyi olur.
Ah! Ayakkabılarım ne zaman burada olacak acaba? Ah, ayakkabılar! Hey millet! Gelin ve ayakkabılarınızı alın. Hey, yaşasın!
Ne zaman çıkacak acaba?
Ne zaman başlayacak bu?
Burada boş bir yer var.
Neden gelmediler?
Hani çok pis kokuyor burası.
Aa, çok pis kokuyor.
Siz moda defilemi sabote ettiniz.
Ama
Şu anda eşarbımı bile bulamıyorum.
İşte bunu kullanabilirsin.
Ah.
kızları asla anlayamayacağım.